Sürü halinde hareket etmek onları güçlendiriyor. Böylelikle kendilerini düşmanlardan daha iyi koruyor ve daha kolay yiyecek buluyorlar. Gruplar sokaklarda organize hareket etmese de iletişimi sağlayan internet sayesinde birleşiyorlar. İnternette anonim kullanıcılar hedefler belirliyor. Bunun için de en sık kullanılan sosyal ağlar facebook ve Twitter. Burada protesto gösterileri duyuruluyor, stratejiler geliştiriliyor, devrim ateşi yakılıyor. Peki sosyal ağlar bu kadar güçlü mü? Eleştirmenler sosyal ağların etkinliğine şüpheyle yaklaşıyor.
Facebook, Twitter und Co. erlauben natürlich sowas wie diesen initialen Impuls.
Tabii ki Facebook, Twitter ve diğerleri hareket başlatmaya, büyük kitlelerin kendilerini ifade etmelerine olanak sağlıyor.
Sie erlauben es Massen, sich entsprechend darzustellen, aber sie erlauben es nicht, dass erlauben es noch nicht, dass sich sowas wie ein sozialer Wandel nachhaltig einstellt.
Ancak böylesi sosyal değişimlerin sürdürülebilir olmasına olanak sağlamıyor.
Das heißt also, dass Strukturen innerhalb einer Gesellschaft aufgebaut werden, die tatsächlich so einen entsprechenden Regimewechsel nicht nur einleiten, sondern auch erfolgreich durchführen können.
Bu da sosyal ağların sadece gerçekten rejimin devrilmesini isteyen ve bunu hayata geçirebilecek toplumlarda etkili olabileceği anlamına geliyor.
Peki birlikte hareket etme duygusu geçici bir durum mu? Öyleyse Arap Baharı neydi? Sadece sıcak bir hava akımı mı? Facebook ve Twitter olmasaydı Mısır ve Tunus'taki devrimin başarıya ulaşması yıllar sürerdi. Bütün dünya gelişmeleri sosyal ağlar üzerinden sıcağı sıcağına takip etti, domino etkisi yarattı. Tüm bu başarılara karşın eleştirmenler sosyal ağların yararlı bir araç olmadığı görüşünde.
Man soll das nicht so hochhängen. Es ist im Prinzip eine Krücke, in der die klassische Parteiorganisation und Oppositionsstruktur ersetzt wird durch Technologie.
Bu kadar büyütmemek gerekir. Sonuçta bunlar sadece klasik siyasi parti ve muhalif yapıya yapılan teknolojik bir destek, bir baston konumunda.
Und das, was einige in ihrer ungeheuren Technikbegeisterung jetzt erzählen, ist, dass das Holzbein besser sei als das natürliche Bein.
Şimdi teknolojiden etkilenmiş kişilerin tahta bacağın gerçek bacaktan daha iyi olduğunu anlatması biraz sinik bir durum.
Das ist schon ein bisschen zynisch.
Böylesi eleştiriler grubu frenlemeye yetmiyor. Bu görüntü Mısır'daki devrim hareketi sırasında Twitter'dan yayılan mesajları gösteriyor. Her daire bir kişiye ait. Daire büyüdükçe o kişiye ait mesajların paylaşımı da artıyor. Demokratik ülkelerde sosyal ağlar üzerinden protesto gösterileri düzenlemek sorun yaratmıyor. İspanya'da olduğu gibi. Ne var ki bazı ülkelerde bu grupların düşmanları var. Örneğin Çin'de, Pekin yönetiminin sosyal ağlarda muhbirleri var. Kontrol edilen gruplar engellere karşı koyamıyor.
Peki grup sonunda diktatörlerin ağına mı düşecek?
Regime, die gelernt haben, haben auch gelernt, dass sie sozusagen sich maskieren können und jedenfalls als Oppositionelle auftreten, jedenfalls Informationen geben, die nicht den Akteuren den Interessen der Schwarmakteure sind, sondern im Prinzip im Gegenteil ihres Interesses.
Sosyal ağları öğrenen bu rejimler kendilerini gizlemeyi de öğrendi. Gerektiğinde muhalif görünmeyi ve sürünün baş aktörlerinin çıkarlarıyla ilgisi olmayan, aksine kendilerine hizmet edecek bilgileri yayıyorlar.
Bu sayfa bir internet grubunun oluşmasını gösteriyor. Mesajlar ve haberler hangi dinamiklere sahip olunduğunu ve sürünün hangi içeriklerle uğraştığını açıklıyor. Tabii konu her zaman siyaset, özgürlük ya da insan hakları değil. Bazen her şey sadece yağmalamaktan ibaret. Tıpkı kısa süre önce İngiltere'de olduğu gibi. Yağmalama Twitter üzerinden organize edildi. Polis internette takibe başladı, grup tepki gösterdi. Birdenbire direktifler bir BlackBerry üzerinden verilmeye başlandı ve güvenlik güçlerinin mesajları takip etmesi engellendi, yağmacılar sokakları dağıttı. Grup avcı bir birlik de oluşturabilir. Almanya'da bu avcı grup doktora tezinde intihal yapan politikacıları takip altına aldı. Karl Theodor zu Guttenberg doktor unvanını kaybetti, bakanlıktan istifa etti.
Glauben, dass nur die Quadratur des Kreises gelingt, und zwar politische Leidenschaft.
İnternette çok sayıda grubun milyonlarca üyesi bulunuyor. Birlikten kuvvet doğar. Sosyal adalet ya da özgürlük için çalışıyorlar. Üstelik henüz yolun başındalar.